Bu seferki sel felaketinde bizim mahallemizin tarım deposu, sebze deposu olan TİH açık havanın altındaki bölgedeyiz. Bütün seralarımız işte zarar gördü. Vatandaşın el emeği olan ektiği biçtiği şeyler hep su altında kaldı. Hepsi telef oldu. Başkanımıza da ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederim. En azından yerinde inceledik.
Börücek'te en büyük tehlike köprünün olduğu yer, meşhur yer. Dere ıslahı yapılması lazım. Bunun projesi üniversite tarafından yapıldı. Bir tek tatbikatı kaldı. Orada büyük bir şişme oluyor. Özellikle Devrek tarafından sular bu tarafa doğru geldiği zaman bu bölgeler mahvoldu demektir. Her seferinde yıllardan beri tarımın deposu olmasına rağmen Börücek, en büyük tarım ürünleri burada yetişmesine rağmen her selde buralar mağdur oluyor. Vatandaş artık bıkmış vaziyette. Yol boyunca gelirken görüyoruz, vatandaş bitki ekmekten, sebze ekmekten bıkmış, sellerden dolayı fındığa doğru dönmeye başlamış. Mecburiyetten dolayı artık bıkmış. Çünkü hep zarar ediyor, hep zarar ediyor. Dolayısıyla bu bölgede bir tedbir alınması lazım. Alt kısımlar iyi, biraz yükselttiler ama bu tarafta sel suları falan çok mağdur ediyor.
2 sene evvel yine aynı oldu. Yaptırdım. Yani 100 milyar lira çıkmaz şimdi 4 tane bir sera yani. Neyle yaptıracağız başkanım?
Yani bunu yapmak tabii devlet ne kadar yardım edecek onu da bekliyoruz. Tespitleri yaptılar ama ne olursa olsun gerekli değeri veremeyeceği malum. Dolayısıyla büyük bir sıkıntı, bu bölgede büyük bir sıkıntı. Aynı zamanda dünyanın ürün sıkıntısına gittiği bir zamanda buraların ürünle Zonguldak'ı beslediğini herkes biliyor. Acilen tedbir alınması lazım. Devletin özellikle tedbir alması lazım. Köprü mevkiinde dere ıslahının mutlak surette acilen yapılması lazım. Devletin ciddi bir şekilde bu bölgelere Topçalı, Hamzafakılı yine burası. Evet, biz eksiklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Yolları tamir ediyoruz. 2003'te Allah nasip ederse komple bir asfalt dökmeyi düşünüyoruz. Her türlü elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Ama devletin mutlaka bunlara el atması lazım gerektiğini özellikle bu bölgenin belediye başkanı olarak ifade etmek istiyorum. Arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Büyük zararları var. Bu zararın altından nasıl çıkacağım diye kara kara düşünüyorlar. Ürün gitti. Zarar, harcadığı masrafları karşılamak mümkün değil. Devletten bekliyoruz şimdi. Bu bir defa olsa 20 senede 30 senede eyvallah ama 2 senede bir bu hadise geçmedi mi?
Ama 2 sene geçmiyor ki başkanım. Yani 2 tane 3 tane kapağı açsınlar zamanında. Bir haftadan beri sel felaketi var diye uyarı var ama evet 2 tane kapağı açsın ya.
Anons ediliyor.
Ben bu zararı neyle karşılayacağım şimdi?
Gelire göre koyuverecek suyu.
Ben bunu neyle yapacağım başkanım?
Doğru. Baraj kime ait? Baraj sahipleri kimse devletten sonra diğer bu demirçelik yetkililerin, oyak yetkililerin de bu bölgeye bakması lazım. Eğer vicdanları sızlıyorsa buralara yardım etmesi
Dün
Onlar rahat.
lazım.
gittim Erdemir'e randevu istedik. Kimse ilgilenmiyor.
Ya.
Kimle konuşacağız? Kime söyleyeceğiz? Ne yapmamız lazım?
Derdimizi anlatacak yer yok, kapı yok.
Yok, kapı açmıyorlar.
Yani illaki bekçilerle yani böyle bu gidip Erdemir'de yani papaz mı olalım başkanım yani?
Maalesef, maalesef haklısın.
Her dönem zarar ziyanlar karşılanacak deniliyor ama hiç şimdiye kadar ben 3.
Hiçbir şey yok.
dönem muhtarım.
Güneş açsın, havalar açsın, bir ay sonra herkes unutulmuş.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Unutur da ben şimdi 100 milyara yaptıramamış seraları başkanım.
Haklısın ha. Yerden göğe kadar. Biz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Duyanlar duysun.
Tamam başkanım.
Büyük geçmiş olsun. Bana düşen bir şey varsa
Sağ ol başkanım. Teşekkür.
Muharrem Beşikçi abimizin çiftliği var. 100-150 adet büyükbaş hayvanı var.
biliyorum.
Karşıya geçemedik. Ben de köyden vatandaşları, mahalleden vatandaşları 8 kişiyi aldım. Kendi taksime bindirdim. Organizeden geçmek istedim. Fakat gece 3.30'da organize kapıları açılmadı bana. Güvenliğin patronunu aradım. Müdüre ulaşamadım. Müdüre ulaşamadım.
Yardım etmeye gidemedik, geri döndük kapıdan.
Müdüre ulaşamadım. Güvenliklerin patronunu aradım. Dedim ki hayvanlar telef oluyor. Burayı kapıyı açın. Benim yapabileceğim bir şey yok dedi. Ya doğal afette illa birilerinin ölmesi mi lazım bu kapıların açılması için?
Bak.
Başkanım Allah razı olsun. Sizin zaten destekleriniz hiç bitmedi buraya Allah'ın izniyle.
Evet Allah. Hiç hiç hiç.
Vatandaşlarımız da %99'u memnun. Allah razı olsun. Bizim Ereğli Belediyesi'nden sıkıntımız yok.